Merhaba arkadaşlar, Lezzet Diyarı Celal Usta kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size nefis bir tarifle geldim. Pişi pişi tarifi yapacağım. Sabah kahvaltımızın olmazsa olmaz tarifleri değerli kardeşlerim. Pişi pişimizi yapmadan önce içine hangi malzemelerimiz giriyor şöyle bir tarif yapalım kardeşlerim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir adet yumurtamız var kardeşlerim. Bir çay bardağı suyumuz var. 2 yemek kaşığı sıvı yağımız var. 1 yemek kaşığı sirkemiz var kardeşlerim. 3 yemek kaşığı da yoğurdumuz var. Burada 3,5 su bardağı unumuz var. Unumuzun ölçüsü de kardeşlerim şu bardağı görüyorsunuz. Şu bardağıyla 3,5 su bardağı unumuz var. Buyurun şimdi yapılışına geçelim. Değerli kardeşlerim, pişi pişimizin önce yumurtasını kırıyoruz. Bir adet yumurtamız var. Kırıyoruz. Bir çay bardağı suyumuz var. Onu koyuyoruz kardeşlerim. <clears throat> 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu koyuyoruz. Sirkemiz var kardeşlerim. Sirkemizi koyuyoruz. 1 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu koyuyoruz. Değerli kardeşlerim, bunu bir güzel çırpıyoruz. Pişi pişimizin bunu güzel çırptıktan sonra 3,5 yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu yavaş yavaş yedireceğiz kardeşlerim. Şimdi bunun içine bir paket kabartma tozumuz var. Değerli kardeşlerim, bu pişi pişi mayasız. Bilginiz olsun. Mayasız yapacağız. Mayasız olduğu için <clears throat> kabartma tozumuzu kullanıyoruz. Şimdi bunu tekrar çırpacağız. Ve buna yavaş yavaş kardeşlerim un katacağız. Kulak memesinin şeyinde çok katı olmayacak şekilde maya katmadan güzel bir hamur elde edeceğiz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, hamurumuz şu böyle şu yumuşaklıkta mesela kulak memesi yumuşaklığında yapacağız hamurumuzu. Şimdi hamurumuz hazır. Şimdi bunu yapalım kardeşlerim. <clears throat> Değerli kardeşlerim, bunu şimdi bu hamurumuzu şöyle un koyup bunu açacağız kardeşlerim şu şekil. Değerli kardeşlerim, pişi pişilerimizi şu şekil bardakla kesiyoruz. Şöyle alıyoruz.
Kalan hamuru da israf etmiyoruz kardeşlerim. Onu tekrar açıp tekrar pişi pişi yapacağız. Değerli kardeşlerim, pişi pişilerimizi kestik. Tabağımıza koyuyoruz. Şimdi bunu şu şekilde kardeşim görüyorsunuz. Bunları biraz sonra yağda kızartacağız. Sabah kahvaltısına hazır pişi pişilerimiz kestik, hazırladık. Şimdi bunu pişirmeye koyacağız kardeşlerim. Evet kardeşlerim, pişi pişilerimiz hazır gördüğünüz gibi. Teflon tava, yanmaz tava. Teflon tavamızın altını yakıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bunun hepsini kullanmıyoruz. Az bir şey kullanıyoruz kardeşlerim. Şimdi tavamızı şöyle çeviriyoruz. Şöyle yağını yediriyoruz. Güzelce şimdi hafif kızmasını bekliyoruz yağın. Değerli kardeşlerim, pişi pişilerimizi koyuyoruz yağın içine kızartmaya.
Dur.
Değerli kardeşlerim, arka tarafı pişti. Pişi pişimizin şimdi ön tarafını çevirdik. Ön tarafını pişiriyoruz. Değerli kardeşlerim, pişi pişimelerimiz pişti. Şimdi şu an hazır. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın kardeşim. Mutlaka emojin gönderin. Ufak da olsa kardeşlerim mutlaka yorumda bulunalım. Görüyorsunuz pişi pişilerimiz iyi oldu. Şöyle açıyoruz kardeşim. Bak, içi puf puf. Görüyorsunuz. İçi puf puf kardeşlerim. Gayet güzel pişti. Görüyorsunuz. Afiyet şeker olsun kardeşlerim. Tavsiye ederim, mutlaka denemeniz lazım. Hoşça kalın.